<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Bugün bir kasa açacağım. Adı Crea diye yazılıyor. Crea. Bu kasa bizim bir komşunun kasası. Çalışmadığını söyledi. Sizinle hep birlikte bakacağız. Neden çalışmadığını çözmeye çalışacağız. Bundan önce lütfen videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Şimdi ilk önce bunun bir kablolarını bağlayalım. İlk önce bir bakalım. Hiç çalışmadığını söylediler. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu kontrol edelim. Düğmesini açtık arkadan. Öndeki düğmesine bastık. Işık bir anda yandı ve söndü. Yani şöyle düğmeye bastık. Bir anda açılıp bir saniye içinde kapandı. Şimdi bunu sökmemiz lazım. Bu kasayı da ilk defa sökeceğim. Amd işlemcili. Şimdi bunu nasıl sökeceğiz? Bunda vida yok. Yapmamız gereken şurada bir tane tırnak var. Geniş bir tırnak. Buna basıyoruz. Çekiyoruz. Ve kasa açılıyor. Bu kadar. Şimdi bakalım. Şimdi bir daha deneyelim. Bu sefer hiç açılmadı. Şimdi bunun bakarken neye dikkat edeceğiz? RAM'lerini sökeceğiz, bakacağız. Hard diski söküp bakacağız. Ekran kartı zaten yok. Onboard'dan çalıştırıyorlar demek ki bu kasayı. Şimdi tek tek bakacağız. Nasıl yapacağız? Biz de bilmiyoruz. Bakalım. Şimdi ilk önce bir hard diski sökelim. Hard diske giden enerji kablosunu sökersek yeterli olur. Bakalım hard diskle mi alakalı? Düğmeye bastık. Bir anlık çalıştı ve kapandı. Demek ki sorun hard diskte değilmiş. Tekrardan yapıyoruz. Olmuyor. Tamam. Hard diskin kablosunu bağlıyoruz. Hard diskle alakalı bir sıkıntı yok. Şimdi RAM'lerden birini sökelim. Bakalım RAM'lerle mi alakalıymış? RAM'in birini söktük. RAM neymiş? 1 GB'lık bir RAM'miş bu. DDR2. <clears throat> Anakart MSI 7309. Şimdi tekrardan açıyoruz. Düğmeye basıyoruz. Yine aynısını yaptı. Yani bu RAM'le de alakalı değil. Kapatıyoruz tekrardan. Arkadaki fişi muhakkak kapatalım. Çünkü elektrik gelmesi, biz bunu ellerken bir kısa devre bir şey olabilir.
Bir sıkıntı olabilir. O yüzden böyle yapacağız. Şimdi diğer RAM'i söküyorum. Diğer RAM'e de bakalım. Diğer RAM'imiz de 2 GB Kingston DDR2. <clears throat> Tekrardan bastık. Düğmesine basıyoruz. Evet. Bu RAM'de de sıkıntı yok. RAM'de de problemimiz yok. Tekrardan bu RAM'i takıyoruz. Deneme yanılma aşamasında şu an ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken asıl problemin olabileceğini düşündüğümüz bir parçayı deneyeceğiz. O da bu enerji parçası PC. Şimdi bakalım, bunun yerine bir tane bende var. 450 wattlık var. Onu takacağım ve onu da deneyeceğiz. Bakalım problem bunda mıymış? Evet arkadaşlar. Şimdi kendi power supply'ı deneyeceğiz. 450 wattlık benim eski kasanın power supply'ı. Şimdi onun kablolarını bağladım. Tekrardan bakacağız. Bir hard diske, bir anakarta, bir de sol üstteki anakartın dörtlü pinini taktım. Kablomuzu bağladık. Açtık. Şöyle basıyoruz. Arkasındaki düğmesiyle de enerji veriyoruz. Düğmesine basalım bakalım. Aynı problemi yaşayacak mı? Sıkıntı ana enerji, güç enerjisinde mi? Bakalım. Evet. Sıkıntı güç enerjisinde de değil. Yani bunun kendi cihazın power supply'ı sağlam. Problem büyük bir ihtimal anakartta oluyor. Şimdi ben bir anakartı kontrol edeceğim. Benimkini sökeceğim bakalım. Problem neyle alakalıymış. Elimizden geldiğince bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Birazdan hemen dönüş yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Cihazı biraz kurcaladım. Bakın modelini söylüyorum. MSI 7309 versiyon 1. Büyük bir ihtimal bu anakartta sorun var. Neden mi? Bakın şu dörtlü pini taktığımızda cihaz çalışmıyor. Bakın tekrardan göstereyim. Bütün parçalar takılı. Dörtlü pinimiz de takılı. Sol üstteki bakın. Açıyorum. Düğmesine basıyorum. Bir anda çalışıyor, kapanıyor, görüyorsunuz. Şimdi arkadan tekrardan kapattık. Şu dörtlü pini söktük. Bakın arkadaşlar. Dörtlü pini söktük. Şimdi arkadan tekrardan açtık.
Evet, gördüğünüz üzere cihaz şu an çalışıyor gösteriyor. Herhangi bir sorun olmadan çalıştığını gösteriyor. Fakat biz şimdi neye bakacağız? Cihaz ekrana görüntü veriyor mu vermiyor mu ona bakacağız. Hemen hemen dönüş yapıyoruz arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. Şimdi bir monitör getirdim. Denemek amaçlı. Bakın görüyorsunuzdur herhalde. Şimdi bütün parçalar takılı. Sadece şu sol üstteki dörtlü pin takılı değil. Bakmamız gereken burada sadece şu an görüntü veriyor mu vermiyor mu ona bakacağız. Dörtlü pin çıktığında. Şimdi tekrardan düğmesine bastık. Açılış yerine bastık. Cihaz çalışmaya başladı. Bekliyoruz, görüntü gelecek mi? Şu ana kadar görüntü gelmedi. Yani bu cihaz DDR2 MSI 7309 versiyon 1 anakartlı. Sandığım kadarıyla büyük bir ihtimal anakartta bir kısa devre var. Yani bu anakartı baktırmaya değer mi? Ya da bu anakartı değiştirmeye değer mi? Çünkü zaten 3 GB RAM var toplamda. 160 GB hard disk. Yani cihaz eski bir cihaz. Sizce bu kasayı yapmaya değer mi? Lütfen yorumlara eklemeyi unutmayın. Şimdi bir de bakalım diyeceğim ama görüntü gelmiyor. Büyük bir ihtimal anakartın değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Neyse, en azından bilgi vermeye çalıştım. Eğer beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz kanala lütfen abone olun. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.